Selam arkadaşlar, ben Şenol. Cycle Frontier oyununun ee, sizler için ilk bakış videosunu çekmeye çalışacağım şimdi.
Decades ago, we settled on Fortuna three, and for a while.
Ben daha önce biraz oynadım oyunu. Oyun şu an kapalı beta arkadaşlar. Ben sunucudan istek yaptım. Oyunu sağ olsun onlar da izin verdiler. Oynuyoruz. Yapımcıdan. Ne verdi? Pistol verdi galiba. Şimdi arkadaşlar ben burayla alakalı size ufak bir bilgi vereyim. İlk başladığınızda böyle bir yere gelmiyorsunuz. İlk başladığınızda bir, map, bir map'te doğuyorsunuz. Orada yaratıklar falan var. Onları öldürüyorsunuz. Ee, şu ekipmanlar da üstünüzde olmuyor. Şu şekilde geliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şimdi şu armor bölümünden bu kask, helmet bu. Bu zırhımız. Buradan bu yaratıklardan çıkardığım benim materyaller. Sanırım bunları satabiliyoruz. Öyle biliyorum ama yine de sizlerle tekrardan bakacağız. Bu alet mineral tarayıcısı arkadaşlar. Mineralleri tarıyorsunuz. Bir tane elinize e, şey veriyor. Kazma veriyor. Onunla kazıyorsunuz. Mineralleri çıkarıp çekip alıyorsunuz. O mineralleri de göstereyim. Şu nikel mineral diye geçiyor. Bunları toplamışız. Sanırım bu da aynı yerden çıkan. Bu daha birazdan nadir galiba. Öyle hatırlıyorum. Bunlar da öldürdüğümüz yaratıklardan çıkan parçalar. Bu da aynı şekilde. Yaratıkların güçleri var arkadaşlar. Bunlar da silah eklentilerimiz. Ben daha önce birkaç defa öldüm. Arena alanı gibi bir yer var. Tabii onu ben ilk başta bilmiyordum. Başka oyuncuların da katıldığı. Şuradan giriyorsunuz. Fortuna üç dediği yer. Ee, katılıyorsunuz oraya. Orada dediğim gibi yine başka oyuncular da var. O oyunculara öldüğünüzde buradan yanınızda şu backpack çantanızda ne götürdüyseniz veya silah ne götürdüyseniz onları yağmalayabiliyorlar ve buraya geldiğinizde hiçbiri olmuyor arkadaşlar. Ben orada hani bu e, P U B G'de Red Zone var ya, Red Zone gibi bir alana öldüm. Oyunculara değil. Öldüğüm yere tekrar gittim ve çantam yoktu arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Yani öldüğünüzde gidiyor abi, her şey gidiyor. Öyle biliyorum yani, şu anda öyle görünüyor. Şimdi oyunda neler var? Gördüğünüz gibi böyle değişik değişik N P C'ler var. Buralardan e, dediğim, yani bahsettiğim gibi bu silahlarınızı savaş anında kaybettiğinizi varsayalım. Şöyle sesini biraz kısayım bu arada. Müziği kıssak.
Tamamen kısalma, çok bir önemi yok bizler için. Şimdi bahsettiğim gibi savaş alanında öldüğünüzde her şeyiniz gidiyor. Diyelim ki her şeyinizi kaybettiniz. Birkaç defa gidip öldünüz. Ee, silahlarınız falan bitti. Her gidişinizde takıyorsunuz çünkü yeniden. Bu, e, medkit, yani canınızı dolduran bir şey, tamamen dolduruyor. yüzde yüz dolduruyor. Diğeri ise on beş can veriyor. Bunlar böyle giderken yanınızda götürebiliyorsunuz. Ee, bunları da silahlarınıza nasıl takıyorsunuz? Şöyle mouse'un orta tuşuyla. Mouse'un orta tuşuyla tıkladığınızda örneğin, evet, ortadaki yukarı aşağı yapan topa tıkladığınızda bunları ekleyebiliyorsunuz. Böyle bir, böyle iki. Uzatılmış şarjör falan işte. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Kozmetik dediği de benim yokmuş. Bu bölümden de çıkalım. Günlük hediyeler veriyor. Silahlarda da common, uncommon, e, işte ne bileyim rare, e, legendary, işte efsanevi, basit falan böyle şeyler var. Tabi bunlar vuruşunu artırıyor mu, eksiltiyor mu, onunla alakalı bir fikrim yok. <clears throat> Damage on üç. Ne bu? Pistol. Ee, tabanca on beş şeyi varmış. Mermi alıyormuş. Bu on iki. Yani on iki on üç. Ha, hasarı bir tık yüksek. Şarjörü biraz fazla. Yani demek ki bu Legendary falan olsa bir tık daha iyi vuracak. Anladığımız o arkadaşlar. Şimdi onları nereden nasıl yapıyoruz? Şurada, yok burası değildi. Burada bir yerde bir upgrade yeri vardı. Bir saniyenizi alacağım. Orası değil. Quick Shop. Burada işte kaybettiğinizde onları anlatıyordum. Tam laf lafı değiştiriyor tabii ki. Sürekli konu değişiyor. Kaybettiniz. Gördüğünüz gibi içeride zırh var, çanta var, silahlar var. Paranız dahilinde tabii. Bunu da altını çizeyim. Paranızın yettiği kadar. Benim mesela sağ üstte yirmi beş K var. Oyuna başladığımda daha fazlaydı bu. Bir on K'sını falan harcamışım gibi görünüyor. Çünkü dediğim gibi öldüm ve aldım tekrardan. Upgrade yeri şu karşısıydı herhalde. Buradan ben daha önce ekipman Gear Printer. Evet, geldik. Şimdi bakın ben daha önce e, demek ki bende bunlardan varmış o zaman. Şunu yükseltmiştim. Dediğim gibi savaşta kaybettim arkadaşlar. Gittim ve kaybettim. Bunu benden yağmaladılar, aldılar öldürenler. Paranız çok olursa ileri seviyelerde bu tarz silahlar da var. Bunları da alabilirsiniz.
Bunları art yükselttiğimizde Bright Cap Mushroom nereden çıkıyormuş? Bataklıklardan, ormanlardan ve Fortuna'dan. Medical cases. Hmm. Rare. Rare. Bu ne yapıyor? E bu da yüzde yüz can dolduruyor. Bu da yüzde yüz can dolduruyor. Olay ne ya? Esprisi ne yani? Keşke yazsaydı altına. Yani ekstradan şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz da basma süresi daha kısa gibi. Bilseydik en azından detayını. Evet, Helmet'ta neymiş? on beş savunma, yedi yüz dayanıklılık. Helmet, Restoration Helmet. Hmm. Shield, Tactical, Tactical. Oo, bak kademe arttıkça artıyor. Oy, epic. Epic, bu da o efsanevi. Yani anladığımız kadarıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi seviye yükseldikçe savunma artıyor, dayanıklılık artıyor. Yani silah, e, eşyanın kırılma dayanıklılığından bahsediyorum. Artıyor. Oo. Bu da bunlar da büyüdükçe herhalde mermi kapasitesi falan artıyor. Hmm. Yani sarsıntı engelleme oranı artıyor falan filan. Eklentilerde de bu şekilde. Görev itemlarında bunlarla alakalı en ufak bir fikrim yok. Bunlara sahip olmadığım için bu bölümü az çok anladık diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yani çantanızın kapasitesini artırıyorsunuz. Bir tane daha koyalım biz yine. Armor bölümünü geçelim. Mermi, medium mermi. Medium mermileri kullanan silahlar sanırım şuydu. Zaten yazıyor bakın. Mermi yok diyor. Koyduğunuzda yine yok dedi. Demek ki bu hafif mermi kullanıyor. Bir saniyenizi alacağım. Şuradan mermi çekelim. Hem onu da görün. Neredeydi o? Alttaydı. Şu amcaoğluydu. Selamun aleyküm dayı. Merhaba dayı. Ee, şimdi hafif mermi, light ammo dediğinden şöyle alalım abi. Para gidiyor zaten. Yapacak da bir şey yok ona çok. Tamam. Şimdi görelim.
Evet, mermi artık var arkadaşlar. Ee, bu arada iki yüz elli mermi o alana gittiğinizde yetmiyor, onu söyleyeyim. Hani ya-, yaratıklar falan da var. Yani birazdan onu da göstereceğim. Biz bunun içinden bir silah mı alsak, ne yapsak ya da şöyle koyalım. Şundan bir tane daha mı alalım yanımıza? Weapon bölümüne gelelim. Benim neyim var? Ha, şunu alayım. Bu ne kullanıyor? Bu da bunu kullanıyor. Aynı mermi. O zaman mermiyi artırmamız lazım abi. Yetmez o mermi. Evet, mermi oranımızı biraz artırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Biraz çok israf etmeden şu şekilde. Yani bin tane yetecektir diye düşünüyorum artık. Bir tane yanımıza çanta alalım. İlk yardım çantasından bahsediyorum. Bunlar kalsın ama bunları gidip oradan millete kaptırmayalım. Bir tane mineral tarayıcısı alalım. All dediğimizde ha, silahlara eklenti mi taksak? Nasıl olur ki ya? Hmm, takalım ya, bir saniye hemen. Tak, biraz mermisi fazla olsun en azından. Hmm. Bu da lamba. Ha, lambayı takmamızın çok bir anlamı var mı bilmiyorum ama takalım madem ya. Kozmetiğimiz bunda da yok zaten. Şimdi bizim başka ne eklentimiz vardı ki? Bir de bu var. Bunu neye takıyoruz? Ha, bizde otomatik makine yok. Bu S M G diye geçiyor sanırım. Hafif makineli. Otomatik tüfek bu A K'dir işte, M dört tarzında, M dört yüz on altı gibi silahlara da bu takılıyor. Aynı zamanda s-, pompalı ve D M R'lara takılıyormuş. Evet, şimdi arkadaşlar hazırsak hemen bu neymiş ya? Color Script. İngilizceniz iyi olursa burada daha iyi oluyor bu arada, bilginiz olsun, benim İngilizcem çok iyi değil. Orta şekerli. Bazısını anlıyorum. Birçoğunu anlamıyorum. Orta şekerli bile değil hatta. Bu kadroyla gidiyoruz abi, yapacak da bir şey yok artık. Gariban işi. Bunlar ne diyor ya? Bir şey diyor burada ama. Hmm. Anlamadık. Anlamış gibi yap. İnşallah insanlar karşımıza çıkmaz. Yeter, öldük. Abi takım halinde geziyorlar içeride ya. Anlamadım ki yani. Adamlar. Hem birebir yine bir şey yaparsın da iki kişi gelmişlerdi geçen, öyle hatırlıyorum.
Yağmalıyorlar. İyi, düşük. Düşük tehlike. Low danger. Bazen direkt böyle medium oluyor, sıkıntı. Low, low danger iyidir abi. Medium danger sıkıntı oluyor ya. Ha, bu emmoğullarını öldürmemiz gerekiyor. Ha, bunlar da zor ölüyor ama ya. Bu bunlara bulaşmayın çok. Bunlar o ne lan, birisi mi düştü? Eşya kurtaralım da buradan gidelim. Ha, bu uzak gidiyor. Bu görevi bitirdi gidiyor. Yağmasını yapmış abi adam. Helal olsun. Saygı duyarız. Yarısı bize. Ne topladık? İyi topladık abi. Ya şu yaratıkların parçalarını satılıyorsa ya vurmamızın bir anlamı var da satılmıyorsa çok bir önemi yok gibi ya. Yine de şu kolay ölenlerden biraz öldüreyim. Hem eyvah arkadan gel. Neyse onu da öldüreceğiz ya, artık yapacak bir şey yok. Ona saldırırsam arkadaki saldırır mı? Ondan pek emin değilim. O yüzden direkt şöyle gideyim. Amacımız buraya gelip loot yapmaktı ama yine de öldüreceğiz. Şöyle. Headshot canı çok güzel. Sen de gel. Mermileri yoymadan o parçaların çıkıyor. Ha, bunu da öldürürsünüz zaten. Zor değil. Bu ateş attığında kaçmanız lazım. Direkt sağ sağ sol sol hareket edin. Yani bu e, bir süre sonra durup böyle ateş püskürüyor. Ateş ya zehir diyeyim ya da neyse. Onu böyle şu şekilde yan yan gidin. Ya siz şuradayken hedef alıyor ya, direkt oraya tükürüyor. Üstünüze atmıyor, böyle sizi takip etmiyor. O yüzden bu emmonla biraz dikkat edin. Ha, biri düştü vallahi. Biri daha düştü. Ama yakına düşmüyorlar. Böyle yakın göründüğüne bakmayın. Biz loot yapacağız diye gelmiştik. O yüzden şuralara biraz gidelim. İşte eklenti olunca silahın tepmesi, reload hızı falan değişiyordur diye düşünüyorum. Sonuçta bütün oyunlarda bu şekilde. Ha, burada bir şey var. Oy ha, aman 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 aman. E bir dakika bir dakika, benim bunları almam lazım.
Lan. Oğlum çıkın lan siz. Abi çık çık sen gel ya. Aman abi. Ne oluyor lan? Oo, moderate danger dedi abi, ben buraya girmem. Girmem abi, kusura bakmayın girmem. Şimdi bizim çıkışı bulmamız lazım. Biz neredeyiz? Buradayız. Eyvah, buraya gitmemiz lazım. Lan ne oluyor? Abi kaç buradan. Buradan karışacak. Oradan bir vaziyet alalım biz. Aa, oralara düş. Öyle güzel. Aynen. Oradan bir kız bağırıp duruyor habire ya. Bakın. Burada bir şeyler var. Senden uzak dur. Şu şekilde yol alalım ya. Abi etle sütle karışmadan gideceğiz. Amacımız rahatsızlık vermek değil. Ama ses çıkarıyorsunuz be meteorlar ya. Bunlar lootlanmış mı? O ne? Bir şey ses geldi. Silah mı bu ya? Birileri tar. Ama ne bu abi? Heavy mining tool. Ne atacağız abi? Ben anlamadım ki yani şimdi. Bunu elimize mi alıyoruz bu silahı? Ne yapıyoruz? Aa, bunlar ucuz ya. Bunları koyayım. Şunu alamıyoruz. Mermi atalım. Mermi de ucuz. Hadi. Ha. Gariban style'a. Abi yarım mermiyi niye atmadık biz ya? Tüm mermi gelsin yarım gitsin. He. Kapasite o kadarmış. Üstü yaratık var herhalde ya. Adam da var. Eh, savaşacağız belli oldu. Ama bunları kaybetmek istemiyorum ya. Aman üstünde çok eşya var ya.
Abi biliyorum adamlar tek değil ya. Aklıma gelen hep başıma gelir abi ya. Aman gitti o kadar iş ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamlar takım halinde geziyorlar. Artık bunu kurtarabildik. <laughs> Yani safe paketten ona da yapabileceğimiz bir şey yok. Bu neyse. Yani bunu kurtardık. Silahlarımızı kaybettik yine. Ee, oyun bu şekilde arkadaşlar. Yani orada geziyorsanız benim gibi böyle solo takılmayın ya da kıyıdan köşeden, yani adamlarla fight'a girmeden. Çünkü orada tek gezen çok az. Ben tek gezen görmedim desem yeridir. Hani birini öldürseniz diğeri sizi öldürür kesin. Çünkü bu öyle iki ve birin rahat atılabildiği bir oyun değil. O anda hızlı bir medkit dönmeniz lazım. O adam tabii medkit dönerken adam sizin yanınıza geliyor, vuruyor falan. Hasarlar da güzel oluyor genelde ellerindeki silahların. Millet çünkü orada full yağmalama üzerine eklentileri fulllemişler. Hızlı öldürüyorlar. Yani uzun lafın kısası orada tek gezmemeye dikkat edin arkadaşlar. Ee, oyun bu şekilde. Bar var. Bar nedir onu da bilmiyorum.
Hey.
Buradan görev alıyorsunuz. Bu şekilde seviyenizi yükseltiyorsunuz. Görevlerinizi ilerletiyorsunuz. Silahlarınızı, ekipmanlarınızı yükseltip fight atıyorsunuz gibi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız altta belirtebilirsiniz. Hani, e, ben de çok hakim değilim. Bildiğim kadarıyla anlattım. Yanlış bildiğim, yanlış bilgi verdiğim yerler olmuş olabilir. O yüzden şimdiden sizden e, af diliyorum bu konuyla alakalı. Hani bazı şeyleri yanlış telaffuz veya yanlış söylemiş olabilirim o oyunla alakalı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet arkadaşlar.